Konya sanayinin her geçen gün büyüme kaydetmesi özellikle yatırımcıların dikkatini çekiyor. Bu anlamda şehrin potansiyeli her platformda dile getiriliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz alan MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, yatırım için Konya'nın önemli bir merkez konumunda olduğunu söyledi ve yatırımcılara çağrı yaptı.
Buradan yatırımcılara da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Konya bir otomotiv üretim tesisi kurmak için en önemli gereklilikleri karşılayan otomotiv endüstrisi açısından son derece hırslı bir inovasyon alanıdır. Konya bir otomobil için gerekli tüm parçaları üretebilme kapasitesine ve büyük ölçekli yatırımlar için duyulan yeterli alanlara fazlasıyla sahiptir. Ayrıca Konya deprem riski en düşük iller arasındadır. Konya aynı zamanda Kalkınma Yolu projesi güzergahında bulunmaktadır.
Marmara Havzası'nın ağır sanayi yatırımlarından ve nüfus yoğunluğundan dolayı sıkıştığını söyleyen Kalaycı, sürdürülebilir kalkınma için yatırımların Anadolu'ya kaydırılması gerektiğini ifade etti.
Sürdürülebilir kalkınma için sanayinin Konya gibi Anadolu'daki yeni merkezlere doğru kaydırılmasının Türkiye'nin ekonomi güvenliğine katkı sağlayacağı, bölgeler arası gelişmişlik farklarını azaltacağı, fiyatlama davranışlarına olumlu katkı sağlayacağı ve ülke kalkınmasının önündeki potansiyel riskleri en aza indireceği değerlendirilmektedir.
Konya'nın potansiyeline dikkat çeken Kalaycı, Konya'ya yatırım yapan kazanır, dedi.
Sonuç olarak Konya gelişmiş sanayi altyapısı, modern organize sanayi bölgeleri, Ar-Ge merkezleri, Teknopark, İnnopark ve Teknoloji Endüstri Bölgesi ile Teknik Üniversitesi yüksek hızlı treni ve lojistik merkezi ile KOBİ'lere dayalı altyapısı, nitelikli iş gücü, üretim ve ürün çeşitlendirme potansiyeliyle yatırım yapmak için çok uygun bir yerdir. Konya'ya yatırım yapan kazanır.